Üç.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bu Yes.
Süper bir videoyla karşınızdayız.
Bugün sizlerle birlikte bütün abur cuburları bunun içine koyacağız ve abimle taş kağıt makas yapacağız.
Evet.
Taş, mak taş kağıt makası kim kaybederse gözleri ve gözleri ve
Evet.
Ağız, ay gözü.
ne?
Ağız,
Eli eli.
Ne? Ha, elleri bağlı bir şekilde bu
el, el.
Evet.
ağzıyla hep bütün abur cuburları almaya çalışacak bir dakika içinde. O
Tamam.
Evet.
aldığı bütün abur cuburlar onun olacak ve
Okey.
Kazanan kişi ise o kalan abur cuburların hepsini alacak.
Evet. Şimdi Metin'e çok böyle bağırarak anlattığı için kesin kimse anlamamıştır.
Yani ben.
Ben tekrardan böyle üstünden bir geçeyim.
<laughs> Anlatamadım.
Şimdi çocuklar taş kağıt makas yapacaksınız. Kim kaybederse ne yapıyor?
Evet.
Kaybedenin elini ve gözünü bağlıyoruz, tamam mı? Şu havuz, şurayı bir havuz şeklinde yapacağız.
Evet.
O içine girecek.
yes.
Biz bu, yani Metin Ali bir poşet dedi ama bir çuval dolusu.
Bir çuval.
Metin bir kaldırsana, bir kaldırsana. Biz bir çuval dolusu abur cubur aldık.
İnşallah havuza sığar.
Benim
Hatta tek tek almadık, kutu kutu aldık.
Direkt kutuyla.
Boşaltıyoruz. Ağzıyla havuzdan kaç tane çık atabilirse dışarıya onlar onun olacak ve havuzun içindekiler kazananın olacak.
anne Allah'tan bu işin burada beş altı tane cips var ya.
Yani beni.
Heh.
Sen dedim kutularıyla aldın. Biz niye cipsi kutularıyla aldık?
Evet. Bu kadar bize yeter oğlum.
Sığmıyor ki.
Diğerlerini sığ- sığdıramadık ki.
<laughs>
Yani marketteki her şeyi zaten satın aldık. Baksana oğlum, bir çuval aylarca bize yetecek.
Şimdi <laughs> şimdi ilk önce taş kağıt makas.
<clears throat> Tamam. Kim kazanacak ki? Anladınız değil mi? Kaybedenin elleri ve gözleri bağlanacak. Haydi başlayın.
Taş kağıt makas.
Bir, bir sıfır. Üçte.
Hadi.
Dur. Taş nasıl? Üçte bitiyor değil mi? Tamam.
Üçte bitireceksiniz. Hadi.
Dur.
Hadi.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Hadi.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Kim kazandı?
<laughs>
Kim kazandı?
Bir, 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 bir.
Kim?
Bir bir.
Tamam.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt
Hadi.
Taş, kağıt, makas.
makas.
İki, bir.
Taş kağıt.
Taş, kağıt, makas.
Hadi.
Üç, bir.
Kim ka- Metin.
Ha. Ben kazandım.
Ya ne garip bir çocuğum var
Metin geç.
Ya.
benim ya. Ne garibanım. Şimdi <laughs>
Hadi gözlerimi aldım.
şöyle şunları alayım ben. Yunus Emre, al anneciğim şunları. Metin Ali sen ama şey yapalım.
Bağla.
Yunus Emre bir havuzu önce, hayır havuzumuzu önce bir düzeltsenize.
Metin gözlerini çıkabilir işte.
Şöyle battaniye iyice çekin, tam böyle havuz şeklinde olsun. Metin Ali.
İlk önce dolduracak mıyız?
Hadi dökelim.
Hayır.
Ha tamam.
Hayır hayır. Önce bir şöyle düzeltelim. Heh, Metin
Dur ben.
Tamam.
Ali.
İnşallah havuza sığar.
Yunus Emre. Heh.
Heh.
Bir dur dur.
<laughs>
Yunus Emre.
Efendim.
Al şunları anneciğim. Metin Ali.
Ah.
Ver.
Metin Ali sen havuza gel bakalım.
Ver şunları ya.
Gir içine gir.
Girdi. İlk önce ilk önce
Bir gir.
Metin gel.
Gir içine. Otur bakalım.
Sığıyor tamam.
böyle mi
<laughs>
Evet.
yoksa direkt böyle mi?
Hadi Yunus Emre kalk.
Metin gel.
Hayır.
Oğlum sen bir kalk gel. Heh.
Gel.
Hadi bakalım. Bağla güzelce.
Metin.
Sıkı bağlasın tamam mı Metin Ali?
Benim bir taktiğim var.
Açamayacak.
Eğer o taktik...
Hayır. Zaten açarsan direkt eleniyorsun.
Tam hayır.
Kaybediyorsun. Hiçbir tane, hiçbir tane abur cubur alamıyorsun.
E, göz... Gözler kapalı bir taktik yapacağım. İnşallah işe yarar ya.
Metin bir dur.
Emre, Emre, hadi Emre.
Ellerini sabit tut.
Haydi bakalım Yunus Emre.
Açamayacak.
Şaka yaptım, fazla sıkma yazık.
E, boş ver, boş ver, acımıyor.
<laughs> Kolu çıktı.
Oğlum acıyacak bu da.
Metin kolu morarmaya başladı.
Haydi bakalım.
<laughs>
Ah.
Hadi Yunus Emre.
Ah.
Abartma sen de. Oğlum daha...
Metin bir şey yapmadık daha.
<laughs>
Tamam. Açıl, açabiliyor musun bir dene?
Bir de... Hayır oğlum açmaya denemesin ki.
Hayır açılmaz zaten.
Tamam. Şimdi Metin Ali'nin.
Ya bak.
Açılıyor.
Hayır aç açılmıyor.
<laughs>
Sen işten çıkartıyorsun.
Bakayım. Hayır öyle çekiştirme oğlum. Ha. Tamam. Şş.
Birazcık daha sık, birazcık daha sık, biraz gevşedi.
Gerek yok zaten kullanmayacağım. Gel.
Anneciğim bir saniye bakayım. Yok yok iyi. İyi bence de iyi. Şimdi bir git. Gözlerini iyice kapat. Haydi bakalım. Hadi bakalım. Metin. Metin Ali.
Efendim, neredesin?
Görebil.
Bacaklarını da bağlayalım mı?
Ha, ne oldu anne?
Görebiliyor musun?
Evet.
Oğlum bari sesime dön. Hangi tarafa? <laughs> Hangi tarafa bakıyorsun
<laughs>
Dur.
sen?
Bura.
Hadi Yunus Emre.
Görüyorsun değil mi?
Haydi bakalım.
Ha?
He? Yalan. <laughs>
Görsün ya, bir şey olmaz. Zaten hiçbir şey yapamayacak. Elleri bağlı, gözleri bağlı.
Evet.
Birazcık daha sık, görüyorum alttan.
İndir aşağı o zaman.
Bakma o zaman.
Yunus Emre biraz aşağı indir oğlum o zaman.
Bir dur dur.
Hadi bakalım. Heh, iyice oraları aşağı indir anneciğim. Heh, tamam.
Şöyle.
Tamam hadi.
Çok güzel oldu.
Görebiliyor musun?
Ha?
Şimdi.
Bakıyor bak.
Abi sen arkamdaydın zaten.
Hadi Emre, Emre, Emre bana bak anneciğim.
He.
Önce bir havuzu düzeltsene. Sanki biraz böyle yamuldu Metin Ali üstüne oraya köşe sağa sola atladı ya.
Bir, dört, beş, bir, my
Tamam.
Şimdi sen onları
Dört.
Bakmıyor.
sırayla yavaş yavaş. Oo.
Versene bir tane.
Şey.
Ali elini çek, bir elleri çek.
Tamam.
Hadi bakalım.
Kafana bir şey. Ört.
İçinden tek tek hadi çıkar, üzerine dök bakalım.
Hadi.
Gelsin, gelsin, gelsin.
Hadi.
Abur cubur.
Bismillah.
Şunu açayım mı direkt kutu olarak mı bırak?
Hayır açacaksın. Kutu olarak ne demek?
Tamam.
Aç bakalım.
Çok korkuyorum bu arada. Aynen öyle bir gelecek.
Aç aç aç. Kaç gündür popkek diyordu. Ha, al sana popkek.
Aha. Muzlu muz.
Al sana poşet.
Al sana popkek. Al çıktı bu.
<laughs>
Hadi bakalım.
Kafasında bir şey hisset.
Anneciğim o kutuyu kaldır. Kutu oraya girmesin. Kaldır.
Kafana örs düşecek.
Hadi bakalım.
Hadi.
Heh, tamam. Haydi al.
Ka
Kafana örs düşüyor Metin.
Oo.
Kafam şu an çok fena huylandı.
Hayır oğlum vurma öyle. <laughs>
Abi şuradaki şeyleri al.
Kafana.
Haydi bakalım.
Poşet o, bir dur dur.
Hadi bakalım. Sana gel.
Elleme, elleme.
Bunun ne olduğunu tahmin edeyim mi?
Hiç de belli.
Çokomel.
Tamam. Oo, havuz havuz.
<laughs>
Kek düştü.
Havuz.
Kötü kek.
Evet, süper. Gelsin bakalım.
O daha ne kadar var? Çok fazla mı?
Oo, biz bir çuval aldık anneciğim.
Evet, daha var.
Haydi bakalım Yunus Emre. Haydi bakalım.
<laughs> Anne şuraya bir türlü jelibon düştü, onu kal.
Kaldıracağım anneciğim. Şöyle atayım. Al sana.
Ve şimdi en sevdiğim yan.
Bayıldı bayıldı.
<laughs>
Oo, aç bakalım Yunus Emre. Metin, en sevdiklerin geliyor.
Hayır, pop kek.
Hayır, marshmallowlar geliyor.
Yes.
Aa!
<laughs>
<laughs> Oo, Metin, Metin.
Çek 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 çek.
Oğlum sen cennete mi düştün ya? Metin Ali.
<laughs> Birazdan kaybolacak içinde.
Sen, sen bu kadar abur cubur rüyanda bile göremezsin.
Yo, daha fazlasını görün.
Göremez inan ki.
Aa, bu şey düşüyor çilekli. Uzun.
Evet.
Başka var mı? Hızlı dökün.
Aa, bitti.
Bitti mi? Anneciğim bu etraftaki çöpleri topla, şu köşeye koy. Böyle dağınık olmasın, hadi bakalım.
<laughs>
Ha, oo, hadi.
Tamam.
<laughs> Yunus Emre al anneciğim o köşeye koy.
Şöyle.
Heh, onu da al. Şimdi. Şimdi, şimdi, şimdi Metin Ali.
Karıştır.
Elle, Metin Ali sadece ağzınla, tamam mı?
Her şeyi arkaya at. <laughs> Sıra sende.
Anneciğim dur, bunlar döküldü. Dur bir saniye şöyle.
Hadi.
on, dokuz, sekiz.
Dur. Yunus Emre.
Heh.
Evet arkadaşlar.
Hadi.
Evet.
Zamanımızı ayarlıyoruz şimdi.
Elleme elleme.
Metin Ali. Haydi bakalım.
Sıra Metin'de.
Bir dakikan var anneciğim, tamam mı?
El kullanmak yok. Göz kullanmak
Hey.
Şimdi ben bu çalıştıracağım zamanlamayı sen bir dakikada.
yok.
Ya.
Metin Ali, e, Emre dikkat et bak, dışarıda bir şey olmasın. Yoksa hepsi Metin Ali'nin olacak bak.
Tamam. <laughs>
Dışarı çıkan ürünler Metin Ali'nin, ona göre.
Tamam. Bir
Hadi.
Tamam mı?
dakikada zaten maksimum ne kadar toplayabilir ki?
Anne ayak kullanabiliyoruz mu?
Hayır.
Hayır hayır hiç.
Şöyle.
Hayır, poponu falan da kullanma. Hayır öyle öyle yapma.
Abi ezdin Metin.
Sadece ağzınla, tamam mı?
Tamam hadi hızlı.
Hadi.
Hadi üç, iki, bir başla.
Hadi bakalım.
Keşke biraz orantılı fırlatsan diyorum.
Hadi bakalım.
<laughs> Bütün cipsleri al.
Haydi Metin.
Metin kırdın kırdın parçaladın.
Oo.
Yavaş bana geldi.
Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Yavaş yavaş bana hedef alıyor.
Emre Met Metin Ali sende hiçbir tane, sana bir tane bile cips bırakmadı herhalde. Ha pardon, var şurada kaldı.
Galiba.
Haydi Metin, haydi Metin, haydi Metin, haydi Metin, süpersin, süpersin.
Şuradakini de al. <laughs> Aa kafam. Ne vuruyor?
Metin, Metin ben seni tutuyorum. Hadi Metin, hadi Metin, haydi Metin.
<laughs> Hayır, hepsi benim olacak. Hepsi benim olacak.
Haydi, aferin oğluma.
Alamıyor.
Bir
Süper.
Alamıyor.
dakika. Oy, bir durdurabilir misiniz? Ağzıma geldi.
Tamam. Tamam dur dur. Naz, Ayşe, az, anneciğim o yazmayı kaldırır mısın?
Ağzıma.
Hadi bakalım. <laughs> Kaldır kaldır. Hayır ağzına daha şey düzeltsene. Metin.
Bir bana bak Metin, göremiyorum.
Metin bir saniye. Anneciğim kaldır kafanı bak. Hayır bak dur bu arada. Bir saniye dur bir saniye anneciğim düzeltelim de rahat yaparsın. Heh, bekle bekle.
Kaç dakika kaldı?
Bekle şimdi tamam. Dur Metin başla dediğimde başlayacaksın. Aha çıktı bir saniye. Ya niye dur dur dedik. Ah. Hadi bakalım tekrar başlattık zamanı.
Alamıyor. Alamıyor.
Tekrar başlattık.
Çıkartamadı.
Hadi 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 Metin Ali, haydi Metin Ali haydi. Süpersin.
Alamıyor.
İnan ki oğlum baya bir çıkarttın.
Alamıyor. Hayır, alamıyor.
Süpersin Metin Ali hadi. Evet.
Alamıyor.
Son beş, dört, iki, bir.
Alamıyor. Bana niye atıyor? Bak bana atıyor.
Tamam bitti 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 bitti. Metin Ali bir saniye bir saniye. Emre dur bakalım. Oğlum var ya Metin.
Dur bunlar içeride, bunlar içeride bak.
İçeride mi dışarıda mı?
Hayır, bunlar içerideydi.
Hayır.
Ben yanlışlıkla şuna düşürdüm.
Hayır. Hayır anne.
Hayır, sen atamazmıştın orada. Şuraya düştü.
Bir saniye bir saniye bakayım. Dur bakalım. Metin Ali evet o dışarıda. Onu da koy atabilirsin şuraya. Şimdi Metin Ali bir çık bakalım malzemeleri topla bir kutuya koy. Hadi bakalım. Hadi yavaşça.
Hadi.
Cips. Abi bir tane cips bırakmış.
Bak ezdin Metin, ezdin. Zaten ben bir tek bunu yerim.
Kalk.
Şu bir belki bunu yiyebilirdim ama. Şunu hiç yemedim.
Oha patlamış.
Haydi bakalım.
Ney? Ney patlamış?
Oh bismillah.
Hadi topla bakalım.
Sevdiğim iki cips de bana kaldı.
Hadi bakalım.
Hepsi benim.
Sen cips mi bırakmışsın ben
Metin Ali
Evet.
sana?
sen şu çuvalı al. Çuvalı al malzemelerini koy.
Hepsi benim.
Şu
Aa.
Bakalım.
çuvala mı kartona mı?
Çuvala koy, poşete koy. Ya büyük poşete koy.
Hepsi benim, ağla Metin.
Hadi bakalım. Süper oldu. Metin Ali.
Aa.
Harikasın oğlum. Baya bir abur cubur çıkarttın ama. Yunus Emre.
Hepsi benim, ne var?
Sen de istersen battaniyeyi katlayabilirsin. İçindekiler de artık senin zaten. Herkes kendi çuvalına. Evet arkadaşlar süpersiniz, harikasınız.
<laughs> Evet.
Of almıştı. Anne bak bugün dizim vardır. Bugün acılı cips alacağım. Yanına üç litre kola çıkacağım. Tatlı yayına sizin kredi kartınızdan traliçe alacağım. Onun üstüne de ekstra pizza alacağım. üç kapak. Onun üzerine de bir buçuk litre kola alacağım. Ağlama oyna.